Yardıma çağırsana kız. Alt kat komşum var burada.
Hay Allah'ım ya.
<laughs> Bekle güzelim bekle. Kahramanın geliyor.
Ah, sırası mıydı şimdi? Elektrikçi çağırayım bari.
Ne oldu Nezihe Hanım? Hayırdır?
Elektrik arıza yaradım, kesinti yok dediler. Benim sigortadan herhalde, ben de elektrikçi çağıracağım.
Aa, aşk olsun. Elektrikçiye ne lüzum varmış canım, elektrikçi de kimmiş? Bostan korkulu muyuz burada? Ben şimdi hemen bir koşu alet edevatımı alır gelir yaparım.
Ay Kemal Bey, size zahmet olmasın.
Aa, hanımlara hizmet etmek benim için bir zevk. Yani şeref duyarım demek istedim efendim. Ee, siz beni daha zaten yeterince tanımıyorsunuz. Ben her daim hizmet için varım. Zaten arkadaşlar bana aralarında yedi yirmi dört Kemal derler. İşte o kadar.
Hadi bakalım. Size de çok zahmet oldu Kemal Bey.
Aa, teessüf ederim. Ne demek? Yani zahmet vermek ne demek? Bu işler benim için çocuk oyuncağı zaten canım. İşte bu kadar da maharetli bir insan bu adam.
Yoruldunuz ama keşke elektrikçi çağırsaydık.
Elektrikçiye ne gerek varmış canım? Siz hiç merak etmeyin, ben alışkınım. Zaten evliyken de kendi işimi kendim yapardım. Başkalarına yük olmaktan hiç haz etmem. Ah, ne yaparsınız? Kıymetimi bilmedi işte Mesude.
Hmm. Mesude eski eşiniz herhalde.
Ah, bu da oldu.
Elinize sağlık.
Evet evet. Eski eşim. Boşanıyoruz. Yani o dava açtı bana. Yoksa ben öyle ailesini, yuvasını dağıtacak bir insan değilim canım. Yani affedersiniz. Laf aramızda utanarak söylüyorum. Benim biraz karım hoppaydı. Olmadı, anlaşamadık. Ne yapalım?
Ee, Hoppa olduğu için mi istemedi sizi?
Tabii canım. Yani öyle durmadan gezip tozmak istiyordu canım. Ee, benim gibi ağır kanlı, oturaklı bir insan da ona fazla geldi haliyle.
Yani insan yaşlanınca pek evden çıkmak istemiyor da siz daha çok gençsiniz Kemal Bey.
Vallahi bedenim genç ama ruhum bir asırlık çınar gibi inanın. Yani elli yaşındaki bir insanın olgunluğunu taşıyorum üzerimde canım.
İnşallah aradığınız mutluluğu bulursunuz.
Amin, amin. Siz de bulursunuz inşallah.
Çay demlemiştim. İçer misiniz?
Aa, ben size zahmet vermeyeyim Nezihe Hanım.
Olur mu canım, ne zahmeti?
Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz, olur tabii.
Buyurun.
Yürü be Kemal'im, kim tutar seni?
Ev gibi.